Adele romatizması ifadesi genellikle fibromiyalji olarak adlandırılan bir durumu ifade eder. Fibromiyalji, kronik bir ağrı sendromudur ve yaygın vücut ağrıları, yorgunluk, uyku bozuklukları ve hassasiyet noktaları gibi belirtilerle karakterizedir. Bu durum özellikle kas ve bağ dokularını etkileyen bir ağrı ve hassasiyetle kendini gösterir. Fibromiyalji tam olarak anlaşılamayan bir nedenle ortaya çıkar, ancak genellikle stres, uyku bozuklukları, genetik faktörler ve bazı enfeksiyonlarla ilişkilendirilmiştir. Hastalık genellikle kadınlarda daha sık görülür. Belirtiler arasında yaygın vücut ağrıları, sabah sertliği, baş ağrıları, uyku bozuklukları, konsantrasyon zorlukları ve genel yorgunluk bulunabilir. Teşhis genellikle belirtilerin sürekli olarak varlığını sürdürdüğü ve belli noktalarda ağrıya neden olan hassasiyetin bulunduğu durumları içerir. Fibromiyalji yönetimi genellikle bir multidisipliner yaklaşım gerektirir ve ilaçlar, fiziksel terapi, egzersiz ve stres yönetimi gibi çeşitli tedavileri içerebilir. Tedavi genellikle semptomları hafifletmeyi ve yaşam kalitesini artırmayı amaçlar. Adele romatizması yani fibromiyalji ile ilgili ev reçetemiz şu şekildedir. Malzemeler: defne yaprağı. Defne yaprakları büyük bir kapta kaynatılır. Elde edilen defneli suya adeleler sokularak bolca masaj yapılır. Defne yaprağı suyu ağrıların azalmasında yardımcı olacaktır. Sağlıcakla kalın.